Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yeni paylaşımları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir kendi Instagram hesabında yepyeni fotosunu paylaştı ve Demet Özdemir'in farklı görünümünü herkes beğendi ve dizide de oldukça şık görünüyor Demet Özdemir ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok özel sahneler çekiliyor arkadaşlar. Sizler de izlerseniz keyif alacağınız özel bir dizi olacaktır arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın ve yepyeni haberler edinmek için kanalıma abone olun arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz.